Selam dostlar, bugün sizlerle beraber Jordan üç A Ma Maniere'ı inceleyeceğiz. Evet, tekrardan bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Air Jordan üç A Ma Maniere özel koleksiyonunu inceleyeceğiz. Ee, şöyle başlamak istiyorum. Bu benim ilk Air Jordan üçüm ve özel bir şey olmasını istemiştim hep. Genelde Air Jordan dört veya bir kullanmayı seviyorum ama üçler de hep dikkatimi çekiyordu. Ve almışken hani biraz daha kaliteli ve sınırlı sayıda bir şey almak istedim ve bu da o ayakkabı. Size öncelikle A Ma Maniere markasından bahsetmek istiyorum. on yıl önce kuruldu. Hatta bu sene onuncu senesi. A Ma Maniere Paris'te on yıllık bir giyim ve moda markası arkadaşlar. Daha önceki işbirlikleri de var. A Ma Maniere hatta ilk işbirliğini yine bir Jordan üç modelinde yapmıştı. Belki bilenleriniz vardır. iki bin yirmi bir yılında ve Sneaker of the Year seçilmiş. Yani yılın sneaker'ı seçilmişti. Bayağı iyi bir modeldi. Tabii bunu Air Jordan üç seven tayfa e, hype'lamış olabilir. Şöyle kısaca özet geçecek olursak iki bin yirmi birden sonra Jordan bir yaptı. A Ma Maniere Jordan bir yaptı. Daha sonrasında benim en çok sevmiş olduğum Air Jordan dört A Ma Maniere yapmış oldu. Şurada görmüş olduğunuz rengi ki ben bu rengi çok seviyorum. Kahverengi tonlarını da çok severim. Ardından yine e, bu sene yapmış olduğu Air Jordan üç A Ma Maniere. Yakın zamanda yine Air Jordan dört A Ma Maniere çıkacak. O da şurada görmüş olduğunuz rengi. O rengi de almayı planlıyorum. Bu renginden bahsedeceğim bugün sizlere. Bu e, collaboration işbirliği ayakkabı şöyle ki çok kaliteli bir deriye sahip. Ben bu ayakkabıyı bu yüzden seçtim. E, belki belli oluyordur ışıktan. Cam gibi çatlıyor. E, deri böyle olmalı bir spor ayakkabıda. Hani sneaker'da kesinlikle deri bu kalitede olmalı. Onun dışında normalde Air Jordan üç modellerinde Elephant Print olur. Elephant Print yok bunda. E, Türkçesi fil deseni oluyor. Şuralarda cam çatlağı gibi. Zaten ben de o deseni pek sevmiyorum. Sevenler de çok. Onun yerine süet kullanmışlar. Şöyle tüylü tüylü. Belli oluyor mu kamerada?
Hı hı.
E, tüylü tüylü bir süet. Şöyle hatta biraz daha yakınlaştırayım. Ben bunu çok sevdim. Bence çok şık olmuş. Kahverengi diyebilirsiniz ama kahverengi değil. Daha çok şu violet rengi diyor A Ma Maniere markası buna. Violet rengi. Hatta Air Jordan dört bahsetmiş olduğum iki sene önceki modelde e, violet rengiydi aynı şekilde. E, bu violet rengi kısımlar ise nubuk. Yani malzeme tamamen nubuk dostlarım. Tabanı sail rengi. Yani ekru da diyebilirsiniz ama sail olarak geçiyor bu Nike'da. E, içerisindeki şu saten kumaş mükemmel bir baklava deseninde. Bu çok kaliteli gösteriyor ayakkabı. Yani daha önce görmüş olduğum hiçbir sneaker'a benzemiyor şu görmüş olduğunuz baklava deseni. Ee, bir de bahsedecek olursak Air Jordan üçlerde ve dörtlerde şurada Jumpman logosu olur. Hatta şu diğer tekinde de var. Şu görmüş olduğunuz Jumpman logosu buradaki pair'da yok. Bu da A Ma Maniere markasının logosu oluyor aslında. Öyle söyleyeyim size. Daha önceki ilk iki bin yirmi bir yılında çıkmış olan Air Jordan üçte de yine aynı şekilde vardı. Ee, onun dışında biraz da size kutudan bahsedeyim. Bu ayakkabının kutusu mükemmel.
Evet, unboxing yapıyoruz şu an. A S M R tadında olmasını istedim biraz.
Retro kağıdını da kaldırıyorum ve oh my gosh guys. Ben diyorum ki bu ayakkabı kap. Şöyle iki renk sail ve violet renginde görmüş olduğunuz gibi lace geliyor, bağcık geliyor. Ardından görmüş olduğunuz gibi A Ma Maniere Jordan üç O G.
E, yanında bir bezi geliyor. Ben bunu başta çanta sandım ama çanta değil. E, atkı niyetinde de kullanabilirsiniz ama ben kullanacağımı pek sanmıyorum. E, yakından gösterecek olursam şu şekilde diyebilirim size. Şu tek. Ve yanında bir kağıt geliyor. Bu da yine A Ma Maniere'ın onuncu yılını kutladığına dair ve genelde tüm pair'larda olan bir tekle diyebilirim size. Paper yanında geliyor şu şekilde. Bu ayakkabı siyah bağcıkla kutudan çıkıyor. Ama yanında iki adet renk bağcığı daha geliyor. Size gösterecek olursam bir saniye dostlarım hemen. Tabanıyla aynı renk sail. Ben bunu çok sevdim. Büyük ihtimal bunu kullanacağım ayakkabıyı kullanırken de. Ve e, sail dışında bir de bir de şu ayakkabının kendi rengi olan violet renginde bir bağcık var. Bu da inanılmaz yakışıyor. Bunu da kullanabilirim belki duruma göre. Ve bu pair satın alınabilir mi? Ondan bahsedeyim. Normalde bu tip e, limited pair'ları alıp satım yaparlar. Ama bunun fiyatı biraz yüksek. Yine de ben giymeyi de sevdiğim için, ki bu benim ilk Air Jordan üçüm şu anda. Şu anda görüyorsunuz fiyatlandırmayı da çok yüksek bir meblağdan çıktı. Yani satmayı düşünüyorsanız da zor satarsanız limited olduğu için e, stoğu bitecek vesaire vesaire, bunları beklemeniz gerekiyor. Şu an için zaten stoğun yarısından fazlası Wunder üzerinde gözüküyor gördüğünüz gibi. Korkunç bir fiyatta. Maalesef dokuz bin lira bu ayakkabı. Ayrıca yakın zamanda çıkacak olan Air Jordan dördü de bence o biraz daha değerli olacak bu arada. Onu kaçırmayın derim size. Yine aynı fiyatta olur. dokuz veya dokuz bin beş yüz lira fiyat bandında olacağını düşünüyorum. Ama o ayakkabı bundan daha değerli olacak. Ondan eminim. Hani stoğu biraz erken bitebilir. O yüzden Wunder'ı takip etmeyi unutmayın. Şimdi size biraz da ayakta duruşunu göstereceğim. Ardından videoyu kapatmayı planlıyorum. Kameramana da soracağım. Sen ne diyorsun bu renk paleti hakkında? Güzel mi sence? Kombini falan iyi yapılır mı?
Ben zaten bu rengi seviyorum.
Bu renk tonları yani zaten çok zor kombinlenen renkler değiller.
Evet, hoşuma gidiyor.
Kahverengi veya siyah tonları.
Evet, o yüzden bayağı hoşuma gitti.
Ee, onun dışında ben bunun üzerine mesela bir krem rengi kargo paltonu veya kahverengi kargo paltonun yakışacağını düşünüyorum. Bence gider.
Aynen. O tarz kıyafetlerle güzel oluyor bunlar.
Değil mi? Peki sen de Air Jordan üç giyiyorsun.
Evet.
Ee, rahat mı?
Bayağı rahat ve hani her kombine de yakışıyor. Gerçekten hani ayakkabı bulamadığımda direkt onu giyip çıkıyorum ben.
Değil mi?
Aynen.
E zaten ya, kameramanın da beyaz bir Air Jordan üçü var. E, kendisine zamanında hediye etmiştim. Air Jordan üçler gerçekten rahat. Yani Air Jordan dörtlere ve birlere kıyasla. Gerçi birler de rahat diyebilirim size. Hep bu arada unutmadan, ulan burayı söylemeyi unuttuk ya. E, bir de bu ayakkabının e, Air Jordan üçlerde şu kısmı genelde mat değil de parlak olur. Ama bu tabandaki kısım görmüş olduğunuz gibi tamamen mat ve altındaki sail taban daha parlak gözüküyor. Bağcık kısmında bu ayakkabının bal mumu bağcık kullanılmış. O da ne oluyor? Biraz daha yakından gösterecek olursam net çıkıyor mu şu an?
Bağcık. Parlak gördüğünüz gibi. Ben bunu hani Travis Scott'larda da bulunuyor. Ee, şu an size gösteremem kullanmadığım için ama hızlı deforme oluyor bu yönden. Zaten ben siyah bağcığı da kullanacağımı sanmıyorum. Ya violeti ya da dediğim gibi sail rengini kullanacağım. Lan bir ton şey var, aynı unutuyorum ha. Aa. Evet dostlarım, unutmadan bu ayakkabıda çok ufak detaylar var. Bu detayları da sizinle hemen paylaşacağım. Özellikle şu arka e, dil kısmında. Dil demeyelim de buna. Jordan dörtlerde de var. Şu çekme kısmında e, Do something about yazısı var. Bu do something about yazısı hani bir şeyler yap anlamında. Bir de bu ayakkabının içerisinde easter egg'de diyebileceğimiz şekilde ufak bir detay var. Bunu şu şekilde göremiyorsunuz. Ama ayakkabının tabanını kaldırdığınız zaman ayakkabının iç dikiş kısmına bir yazı daha yazmışlar. Bu da ayakkabının, daha doğrusu Air Jordan üç A Ma Maniere serisinin bu seride kullanmış olduğu ismi yazıyor. While you are sleeping, yani sen uyurken anlamında. Ee, ben bu ayakkabıyı bu yüzden de çok sevdim. Bence motivasyon taşıyan e, küçük, kısa, ne derler ona lan?
Hayat mesajı bir şeyler.
Yok.
<laughs> Hayat felsefesi.
Ya anlamlı sözler işte. Küçük, e, kısa, öz, anlamlı sözler. Bir şeyler yap diyor. Sen uyurken diyor falan filan. E, elime almışken tabanlıktan da bahsedeceğim. Şu an uzaktan belli olmuyor olabilir ama şöyle yakından bakacak olursak bunun net çıkması önemli, şu an gözüküyor mu?
Bayağı.
A Ma Maniere logosunun e, minik minik logoları var. Ve tabanlığın dokusu pamuklu, hani bu çorabın altındaki e, tiftikleri toplayan bir yapıda değil, gayet e, tortulu ve kaliteli bir yapıda. Bu ayakkabı tamamen kaliteli zaten. Paris A Ma Maniere markası da e, zaten şöyle özetleyeyim size. Tamamen kaliteli ürünleriyle bilinen bir marka. Nike o yüzden bu markayı tercih ediyor ve yapmış olduğu işbirlikleri bayağı yok satıyor. Öyle söyleyeyim size. Unutmadan Jordan üç Retro'muzun içerisinde de dil kısmının altında da yine A Ma Maniere logolarını ufak ufak görüyoruz. Bunlar da gerçekten çok çok ince detaylar. Bayağı uğraşılmış yani ayakkabı üzerinde. Ve tabanın altı görmüş olduğunuz gibi violet rengi, hafif bordo ve sail renginde. Bu ayakkabıda benim en çok hoşuma giden detaylardan biri de tabii ki de Military Blue'da olduğu gibi arkadaki Nike Air yazısı. Bu orijinal ilk çıktığında da Nike Air yazıyordu dostlarım. Jordan üçlerde ve dörtlerde şurada görmüş olduğunuz gibi. Daha sonrasında burada Jumpman ve Air yazısı olmaya başladı. Zaten Jordan üçe aşina olanlar biliyordur. Arkasından Jumpman çıkıyor ama bu klasiktir. Ve bu A Ma Maniere markasının özellikle Nike'la işbirliklerinde olan serilerinde dikkat ettiği bir konu. Tamamen ayakkabının O G eski kökenlerine ithafen orijinal bir şekilde tasarımlarına çok dikkat ediyor. Bu yüzden ben yine A Ma Maniere serisini çok severim. Evet dostlarım, videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Air Jordan üç A Ma Maniere'ı çok beğendim. iki bin yirmi dört versiyonu olanı. iki bin yirmi bir de gayet hoş. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum. Yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Beğenmiyorsanız da dislike atın. Hiç önemli değil. Zamanınızı ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve takipte kalın. Bay bay. Hoşça kalın.